Endüstri 4.0 nedir? 18. yüzyıla kadar insanlar kas gücünü kullanıyorlardı. 18. yüzyılda su ve buhar gücüyle çalışan makinelerin icadı ile Endüstri 1.0 yani birinci sanayi devrimi gerçekleşti. 1903 yılında Ford otomobilin kurucusu Henry Ford, otomobil endüstrisine seri üretim bandı kavramını kazandırdı. Elektriğin seri üretimde kullanılmaya başlanması ile üretim hattı gelişti ve Endüstri 2.0 yani ikinci sanayi devrimi gerçekleşti. 1970'lerde ise hayatımıza programlanabilir makineler girdi. Mekanik ve elektronik teknolojilerin yerini dijital teknolojilere bırakmasıyla programlanabilir makineler kullanılmaya başlandı ve Endüstri 3.0 yani 3. sanayi devrimi gerçekleşti. Endüstri 4.0 ise 4. sanayi devrimini başlatacağı düşünülen endüstriyel bir strateji planıdır. Bu terim ilk olarak 2011 yılında Almanya'da kullanıldı. Endüstri 4.0 ile insanların olmadığı, sadece makinelerin ve robotların çalıştığı akıllı fabrikaların kurulması hedeflenmektedir. Akıllı fabrikaları hayata geçirebilmek için teknolojik etmenlere ihtiyaç vardır. Bu teknolojik etmenleri şöyle sıralayabiliriz. Nesnelerin interneti, aklınıza gelebilecek her türlü nesnenin internete erişip diğer cihazlarla iletişim halinde olmasıdır. Akıllı duraklarda bu teknoloji kullanılır. Örneğin, durak ve otobüs internet ile bağlantı kurar ve otobüsün durağa ne zaman geleceği dijital ekranda gösterilir. 2022 yılında 40 milyar nesnenin internete bağlanacağı tahmin edilmektedir. Hizmetlerin interneti, internet ağı tabanlı servislerin yer aldığı küresel bir pazardır. Bu pazarlarda hizmetler farklı biçimlerde sunulur. Örneğin bir kuaför, geleneksel çerçevede el ile yapılan bir hizmet sunar. Kuaföre gittiğimizde ona yapacağı kesimi anlatmaya çalışırız. Hizmetlerin interneti sayesinde kuaför internet üzerinden randevu verir. Müşteri saç modeli internet üzerinden resim galerisiyle belirler. Hizmetlerin internete sunulan bu sistemdir. Peki bunlar akıllı fabrikalarda nasıl kullanılır? İnsanların olmadığı, sadece robotların çalıştığı bu fabrikalarda simülasyon sistemi üzerinden bağlantı kurularak iş süreçleri uzaktan izlenebilir, denetlenebilir ve yönetilebilir. Cihazlar ve makineler internet aracılığıyla birbiriyle haberleşerek üretim işlemini kendi aralarında belirlerler ve düzenlerler. Örneğin üretim herhangi bir aşamasında kaynak sıkıntısı olması durumunda kobotlar yani akıllı robotlar otomatik olarak sipariş verir.
Oluşan arızalar anında ve yerinde tespit edilir, giderilir. Sistem tam kapasiteyle sorunsuz çalışır. Böylelikle Endüstri 4.0 sayesinde sistem izlenebilir, arıza tespiti kolaylaşır, üretimde esneklik artar ve kişiye göre üretim gerçekleşir. Maliyet azalır çünkü makineler ve kobotlar ışıksız ortamda çalışabileceği için fabrikalarda ışığa ihtiyaç duyulmaz. Aydınlık gelecek, karanlık fabrikalarda mı?